Birlikte Magic Rampage. Ben interneti açmışım, üzgünüm. İnternet açık gelişim. Durun ben videoyu durdurayım da geri düzelteyim. Böyle bir başlangıç olur mu? Geldim. İnterneti kapattım. Bugün bu videoyu Ramazanlarda çekiyorum ve Ramazanlarda da yükleyeceğim. Kanka bir şey söylemek ister misin?
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz dedim. Hemen serverımıza geliyoruz. Bildiğiniz gibi hep istediğim bir tane silah almıştım. Yani onu almam acayip iyi oldu. Gerçekten o silah fena yani. Arkadaşlar bu arada bu server değil, bu başka bir server arkadaşlar. Bu arada ses gelirse anneannem konuşuyor. Bura olabilir mi? Burada mıydı? <laughs> Biliyorsun ben bu oyunu birkaç kez oynadım yani. Bayağı kez oynadım. Sanırım aynı yerdeyiz ve bu değil. Çünkü ben gözümü kırmızı yapmıştım.
Ne oynuyorsun?
Magic Rampage. Bakalım. Aynen bizim server bu. En azından artık anladık. Şu an açılıyor yani. Evet açıldı. 17. bölümde kalmışız. O silahı aldım gördüğünüz gibi. Önceki video Magic Rampage'ın videosunu izlemediyseniz izleyin yani. Güzel. Ve açıldı. Burada keşke oradan anahtar da alsaymışız. O silahı ben bir kere almıştım arkadaşlar. Güzel değildi yani. Güzel vurmuyor. Buradan belki birinin kaç. <laughs> Kaç! Hayır oradan ben nasıl düşüyorum? Hayır hayır hayır. Kaç. Kaç kaç. Lütfen kaç. Şuradan ben bir çaksam. Aa, öldü. Ana öldü. Ana öldü. Neyse devam ki. Yalnız bir kaldı. Adam bana bir kerecik vurdu ya. Vur şuraya. Şu deli örümceklere.
Özlem anlıyorum. Aldım.
Aa! Şu yaratıktan nefret ediyorum. Nasıl can götürüyor arkadaşlar ya. Bu arada yeni silah sizdeyim. Sizce güzel mi? Bence efsane yani. Görüntü falan da çok iyi. <laughs> Vallahi fena korktum. Yani öleceğim diye korkmadım değil.
Piyon. Piyon. Ya yok. Yok artık ya. Benim tamamen envanterim dolmuş ya. Bir de sıfır canım var. Ben nasıl hayattayım? Böyle bazı eşyaları satsak bari. Mesela şundan 3 tane biriktirmişim ben. Sat bir tanesini. Evet, şunu da sat. Artık ben onlardan nasıl hep 3 tane çıktıysa yani böyle bir şans olabilir mi? Neyse, para da kazandık. <laughs> Ay! Ateşin olduğunu bilmiyordum. Ah! Ya cidden bak, şu oraya ben düşmeyeyim. Yani. Yukarıyı gösteriyor ama yukarıda hiçbir şey yok. Mükemmel bir zeka sistemi gerçekten. Yani gerçekten bu dünyanın en iyi zeka sistemi olmalı. Woo! Gelme bana! Dirilt, dirilt. Artık hep ben diriltmek zorunda mıyım? Dirilt. Anamın oradan nasıl geç? Ben nasıl oraya bir anda geldim? Ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum? Nefesim tükendi ya.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Selam.
Ya bak. Dın çıkın, dın çıkın. Oh. Arkadaşlar. Niye burada sakız kokuyor? <laughs> Evet, bir bölüm daha çeksek mi? Dur bir bakayım. Kaç olmuş? Arkadaşlar ben başka bir yerden geldim. Evet arkadaşlar, başka bir yere geldim. Burada artık videoyu bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni ismi de hayırlı olsun dersiniz. Melon'un neydi? Melon'un maceraları mıydı? Ben Melon'un maceraları yeni ismi. Bildiğiniz gibi Melon Red Bull Playground çekiyorum da onu siz Melon Playground olarak sayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada dediğim gibi yani soru cevap videosu istiyorum. Yani öyle bir video çekmek istiyorum. Soru cevap için de soru lazım. Oradan yorumlara soru yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.